Seks. Bak abi ne yaptım biliyor musun Minecraft'ta? Akasya durağını yaptım.
Aa, nasıl arkası burada? Yok demedim mi?
Var.
Nasıl var?
Yaptım işte, çok geç kaldı.
Şimdi geliyorum buraya. Kafanı hemen soktum.
İstediğimi yaparım. Dın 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 dan dan.
Aa, şarkıyı söyle.
Dan dan. Dan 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 dan. Tamam tamam, söylemiyorum söylemiyorum tamam.
Allah'ın üstünden benim başıma başıma
Dirin, dırırırın, dırırırırın, dırırırırın, dirin, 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 dirin. Merhaba arkadaşlar, ben
Aa. Aşkım arıyor. Seks. Alından öpmek var. Yanaktan öpmek var. Burundan öpmek var. Gözden öpmek var.
Yok.
Seks demek var.
Yok.
Ne yok mu?
Yok.
Nasıl yok? Gözleri pırtla bakayım. Çocuğum gözleri pırtla.
Şoför bey kızla.
Ne? Şoför bey kızla mı?
Ay! Böyle işte şey varsın şimdi.
Donduramazsın beni.
Seks.
Seks diyemezsin.
Seks. Dırırın, dırırırın, dının, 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 dının.